Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. E-Futbol'a kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle günlük giriş ödüllerimizi alalım ve oyunumuza başlayalım. 5 yıldız bir şey verdi, hemen açalım bakalım. Tamam, yeter. Ver şimdi. Okulunu mu yapıyoruz? Ödül değil miydi bunlar? Neyse. Şunlar herhalde ödüller. Timin al. Şimdi sözleşmeye gelelim bakalım. Oyuncu listesi falan diyor, bu ne lan? Ha, ücretsiz mi? Güzel, güzel, güzel. Bir tane varmış, hemen videonun şeyine açalım bakalım. Hangi oyuncuyu verecek? Kayıt devam edelim. Tamam, güzel, kayıt devam ediyor abicim. Lütfen, lütfen 5 yıldız. 5 yıldız olsun. Haaland mı bu yoksa? Tam dikkat edemedim ki. Yok, Haaland değil ya. Tamam, neyse hemen şöyle geçelim bakalım. Hani kötünün iyisi yani 83. Başka da ücretsiz yok. Sözleşmede var mı ki acaba 5 yıldızlı falan? Bakalım kaç yıldızlık oluyor. Ok diyoruz. Yok. Bunda bir şey alınacak yok. Bunda mı var bakalım. Bu oyuncu aday gösterilsin falan diyor. Anlayış falan diyor. Burada alabileceğimiz bir şey var bakalım. Sözleşme adayları. Oo, şu bak, şu güzelmiş mesela. Ya tam buraya geç geç abi. Geç burası tamam. Burası benim anlayacağım bir şey de değil. Standart oyuncuyu açalım bakalım. Kaleci mi? Tamam, kaleci 5 yıldız kaleci Muslera, tamam. Verdim Muslera'yı şimdi. Oo, bakalım kim çıkacak. İsmi de yazmıyor, neyse. 80. Kaleci iyidir. İyidir abicim. Şimdi bu neymiş? Bundaki ödülü de alalım bakalım. Kariyer falan diyor. Tamam var abicim. Katlansın hep paracıklar. Ana sayfa. Oyun planı. Şöyle hemen bakalım. Otomatik seç diyelim. Oyuncuları kendi dizsin. Tamam.
İyi hoşlar, şimdi kadromuz bu şekilde. Neymar'ı alsam mı bilmiyorum. Kadroya göre. Yani Neymar'ı alayım bence ya. Neyse ben alırım arkadaşlar, ondan sonra kayda devam edelim. Şöyle devam ediyoruz. Neymar'ı koyduk arkadaşlar. Sonra ligime gelelim. En son kiminle maç yapacaktık? Yeni oyuncular açılmış diyor. Tamam ver. Oyun planına bakalım. Ya oyun planı değil. Tamam oyun planı yok, değiştirmiştik Neymar'a. Bir daha değiştirelim bakalım. Sizinle şöyle. Tamam Neymar'ı koyduk. Lig tablosuna bakacaktık. Galatasaray önümüzde. Vallahi bir kere daha kaybedersek bir şey olursa, bir sıkıntı olursa gittik vallahi. Daha da toparlayamayız. Maçımıza geçtik. Pendikspor, Samsunspor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hadi bakalım Pendikspor'a yağmur gibi golleri atalım mı? Kayıt devam ediyor. Ay, tamam güzel. Pendikspor başladı. Leo Messi daldı direkt. Hadi aslanlarım. Aha. Oyuncu sakatlandı. Birbirlerine çarptılar. Ara pası ver bakalım. Kime verecek? Rastgele şöyle bastık. İleri ver ileri. Hop. Neymar. Çıkıvera alanım be. Gittiler taca attılar. Ah be, Neymar'a gelmedi. Neymar al topu. Hadi aslanım benim. Aha zınk. Of, şu golün güzelliğine bak be. Fantastik bir gol attık. Aha. Kaptık topu. Leo Messi zınk. Hafifçe dokundu. Golünü attı. Leo Messi. Bu neyin nesi? Neymar atağa geçti. Kaptı topu. Bırak lan diyor topu. Öztürk pasını verdi. Zınk. Shot off. Adam bak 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 bak. Adam yemin acı kıvrandı kıvrandı. Zınk. Şöyle atlayalım bakalım. Daha atacağımız çok var. Yani affetmek yok. Buradan denedik. Maalesef kaleci çıkardı.
Hızlı bir şekilde geçelim ara sahneleri falan. Hadi dedik gelsin. Tamam. Şöyle içeri doğru zınk. Yapma. Kapamadık topu. Zınk pasımızı verdik. Hop ah be. Çok kötü oldu. Can Polat. Hadi yavrum. Zınk ah be, vuramadık kafayı. Neymar. Aslanım sen de. Bir gol sen de at. Zınk. Ah be Neymar. Yapma bunu bize. Zınk. Hadi yavrum, biriniz şu topu kapın. Şöyle pasını verdi. Şutunu vurdu. Zınk. Devam, devam, devam. Durmak yok. Leo Messi direkt atağa geçti. Leo Messi kaptı topu. Arka doğru şöyle bir baktı kim var diye, kim peşimden geliyor diye. Zınk. Aa vallahi aa. Tribün bir anda aa dedi. Messi olmadı bu kardeşim. Senden yakıştıramadım. Tamam al bakayım. Yapma yapma yapma. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Şöyle şutumuzu çat. Hele şükür sonunda attık golümüzü. Zınk. Daha bu iş burada biter mi? Rekor gol kıracağız. 20 gol. Zınk. O Galatasaray'a haber verin. Zınk. Gel, ben geliyorum ben. Geliyorum. Ona ben şampiyon yaptırmam. Ona var ya ona. En az 50 gol. Çat. İlk yarı bitmeden 7. golümüzü attık. Geçelim şöyle ara sahneyi.
Messi yine atağa kalktı, şöyle çalımını yaptı. Akça'dan aldı. İlerledi. Şutunu çat. Vurdu hafifçe sağ köşeye bıraktı. Kayıt devam ediyor değil mi? Tamam, kayıt devam ediyor. Bu sefer hani ben de buradayım diyor. Ben de buradayım. Çat. Yorum yok.
There will be 3 minutes added time.
Fileleri yine delmeye gidiyor. Fileleri deldi. Çat. Vallahi fileler eskidi be. Yıprandı yıprandı. Bizim fileler daha gıcır gıcır. Daha top yüzü görmedi. Çat. Güzel. Bu sefer de hızlı vuracağım şutu. Affetmiyor. Golünü atıyor. Derken ilk yarı bitti. 11'e 0. Herhalde ikinci yarıda bir 11 gol daha atarız. Şöyle devam edelim bakalım. İlk yarı 11'e 0.
Substitution on the field, number 17.
İkinci yarıda bakalım.
Coming on the field is number 90.
Gol sayısında ne kadar bir fark oynayacak. Öztürk lan, kimse var kimse yok, geride verecek. Şuradan atsam gol olur mu? Zınk. Adam öldü. Hele şükür. 12. golü attık. Devam abicim, devam devam, durmak yok. Aslan parçası, bak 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 bak. İkiye çıktı merdane. İkisi de birbirinden merdane. Ver lan topu. Çıt. Gitti. Hasan. Neymar. Neymar alamadın. Kimim aldı topu? Verdi Henry'e, yapma. Vallahi çalımı yedik. Geri aldık. Zınk bir. Yapma. Öztürk ne yaptın Öztürk? Öztürk'ten geri alamadık topu. Şimdi de ortada oynuyoruz kardeşim. Zınk. 13. gol geldi, hemen şöyle atla diyelim bakalım. Affetmiyor. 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 13. golü
The attendance for this match was 72,306.
atıyor Samsunspor.
Zınk 14. geldi mi? Zınk 14. gol, 14. gol de geldi. Hadi bakalım, yok mu attıran? Ankara Messi ben attırıyorum diyor. Yapma. Direkt buna izin vermiyor. Atamazsın diyor. Ama yapma lan. Ama Henry yapma Henry. Ben buradayım diyecekti. Diyemedi maalesef. Henry Kane. Henry Kane yapma. Verdi pasını. İçeri doğru ara pas. Yapma. Öztürk'te kaldı top. Zınk Henry Kane. Henry Kane affetmiyor ve 15. golünü atıyor. Yani 15. gol. Neymar bir türlü atamadı ya.
After 75 minutes is number 11, Harry Kane. Substitution on the field, number 58. Coming on to replace him is number 8.
Zınk. Şöyle çalmadık bir. Yapma. Zınk. Lan Lemar bile atıyor ya aslan parçası. Kaç? 15 oldu değil mi? Aynen. Kaleci diye yapacağımız şey. Aha Neymar diyor ben buradayım. Ben buradayım. Ben unuttun diyor. Beni unuttun diyor. Beni unutma diyor. 17. gol mü? Sayamadım lan 15'ten sonra. Bu kaçıncı gol? Aha 17'ymiş tamam. Zınk. Aha 18. gol geliyor lan. Zınk. Aha da vallahi 18. gol de geldi. Bu ligimde arkadaşlar sizin en yüksek gol oranınız, gol puanınız kaç, en fazla kaç tane gol attınız? Bir yorumlara yazarsanız arkadaşlar mutlu olurum.
Videolarıma pek yorum yapan yok.
85 minutes.
Yani beğeni yapan var ama teşekkür ediyorum beğeni yapanlardan. Yorum yapan yok. Bir nokta olsa yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Emoji falan koyarsanız da çok yine çok mutlu olurum. Bana destek olmuş olursunuz. Hadi Eze'den alamıyorsunuz mu lan topu? Vallahi attı.
Added minutes has been indicated.
Oğlum benim kaleci ilk defa top görüyor lan. Vallahi billahi benim kaleci ilk defa top görüyor. Yani bu kaleci değil, diğer kaleciler de aynı. Genel olaraktan söyledim. Benim kaleye bu kadar yaklaşabilen olmamıştı yani. Yapma be. Tüh, 20'yi de atacaktık ama 20'yi atamadık. Yani iki el güzel gol attı. Daha da atardı ama yapacak bir şey yok. Bu da güzeldir. Şöyle ilerleyelim bakalım, maçımızı bitirelim.
Please turn to the large screen for scores from today's other matches.
Pendikspor 0, Samsunspor güncelleme gelmiş. Neyse. Kayıt devam ediyor değil mi? Aynen, kayıt devam ediyor. Güzel. Oyuncularımızın seviyesi arttı. Artsın bakalım gittiği yere kadar. Ver abicim. 4 yıldızlı oyuncu verdi. Aha. Verdi mi lan Neymar'ı? Oğlum Neymar ne Neymar'ı? Mustafa aha lan. Ah be. Hala Galatasaray bir puan önünde bizden. Lan mücadele geçildi diyor. Aha vallahi bu sonraki maç kritik yaklaşıyor diyor. Kritik maç yaklaşıyor diyor arkadaşlar. Bir sonraki maç liderle maçımız. Lig tablosunda Galatasaray lider şu an. Kaçırmayın derim arkadaşlar. Abone olun. Takip edin. Yarın Galatasaray ile maçımız var. Şimdi toparlarım, ondan sonra kaydımızı bitirelim. Bir şeye bakacak, Muslera falan gözüküyordu Muslera. Geldim benim kadroya, tam anlamadım. Burada Muslera yok. Burada da göremiyorum. Yok. Demek ki Muslera gelmemiş. Bilmiyorum tam olaraktan. Neyse. Şöyle geri çıkayım, kaydı bitireyim. Alınca bilecek bir şey yok başka herhalde. Videom bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.